Evet, yılan şu anda balığı yiyor arkadaşlar. Yutamamış. Bir yılan da onun yanından yukarıya doğru çıkıyor. Ne kadar çok yılan varmış burada. Bakın bir yılan da şimdi onun yanından yukarıya doğru uzaklaşıyor. Evet, bunlar su yılanı. Dikkatli olmak lazım buralarda. Yılan, yılan balığı yutmaya çalışıyor. <clears throat> Herkes nasibini yer. Bak biz oltayla avlamaya çalışırken o da şu anda alabalığı mideye indirmek üzere. Yanında bir yılan daha vardı sevgili seyirciler, onu gösterdim size kaçarken. Balık biraz balık biraz büyük olduğu için şu anda ağzında balık. Kuyruğu kaldı sadece, yuttu. Günah, nasibini yesin ya. Nasibi ya.